Arkadaşlar sizlerle Fortnite oynuyoruz. Yine Kreatif oynuyoruz. Yanımda Mustafa ve Eren var. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben deyim. Başlatalım oyunu beyler, şimdi oynayalım. Bu oyunu biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Tabii konuşamadım. Aynen öyle oldu. Herkes tek.
Hadi bakalım. Ay, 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 ay.
Tamam.
Amu, amu.
Kendi yerimizi görebiliyoruz ha.
Evet. Bana taş mı atıyor?
Uy.
Ay.
Atıyorum artık gidiyor.
Yakın mıydı? Allah aşkına yakın mıydı?
Aynen iyiydi kanka, helal olsun. Vuruyordun az kalsın. Rastlar koşmuyor lan.
Yaramı kapatmak istiyorum. What? Ha, vurdum ama. Pingim var abi 400. Dur. Pingim gitti. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Ne oluyor?
Mıstık ekerle güzel. Mıstık ekerle güzel.
Azgırmak var ha.
Ah, hayır hayır hayır. Aa, öl artık.
Eren canı bir, Eren canı bir, Eren canı bir.
Ya. Ya Barış.
Beleşçilik oldu.
Ulan.
Bayağı iyi vurdu çünkü. Bayağı iyi vurdu.
Ben de iyiyim. Sen öldün zaten de alan...
İlk eli ben kazandım.
Hem senden hasar yiyorum hem alandan hasar yiyorum. Ben öldüm bittim. Hayır mavi ben gireceğim. Hayır.
Bir benim bir.
Güzel değil mi beyler?
Güzel değil mi beyler?
Aynen aynen.
Bu sarıyor ya.
Aç aç. Dön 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 dön.
Neredesiniz bakalım?
Mıstık çalmıyor Eren.
Çık çık çık.
1'de Mustafa, 5'te ben, 4'te de şey. 1 nerede? Yerim bir daha ölürüm korkuyorum oğlum, neredesiniz lan? Ne haber?
Ay.
Oğlum sana trambolinler bedava mı geliyor lan? İki elde trambolin.
Ah.
Tövbe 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 tövbe.
Ne oğlum?
Tövbe tövbe.
Ah.
Ay Allah. Alan geldi de.
Ben de yedim ama. Harbi yedim ama helal olsun. Güzel vurdu. Doğru söylüyor. Canım gitti yani. Lan canım az. Öldüm.
Ay.
Alanda kalma ihtimalim çok var. Öldüm. <laughs>
Barış sen Mustafa'ya kaç vurdun?
Kanka söyleyemem. Info yok. Info yok. Bakalım kim kazanacak. O güzeldi.
Ah.
Güzel çevirdi ama Mustafa.
Vurdum lan, yanlış yerden çıktı.
Aa neye çevirdim?
Uf. Lan. Helal olsun Mustafa'ya. Alkış.
Abi 400 ping alandan hasar ve Mustafa'dan da hasar.
Sağ ol kanka. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Mustafa
Teşekkür ederim kardeş.
Oğlum ben çok yandım.
iyi oynuyor. Görüyorsunuz. Mustafa'yla da build fight atabilirsiniz değil mi? Birebir.
Aynen.
Oh.
Bize ekleyebilirsiniz yani.
Yani yenmek de var, yenilmek de var.
Eklemek bedava sonuçta. Adımızı ekleyebilirsiniz.
İlla benden iyi olan oynayabilirsin.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Görüyorsun. Mükemmel.
Mükemmel atlayış. İki balık.
Helal olsun, helal olsun.
Onların havasını niye incitiyorsun?
Burada yok. Burada bir var. 5
Çıkıt.
3 var. 4 5. 5 burada ha.
Abo. Lanet geliyor. İndirme. Altın varsa ben atarım aşağı.
Var var.
Allah belanı. Allah!
Ne oluyor lan?
Al bırak, vursaydım var ya ölürdüm. Ciddiyim bu arada, çok iyi aim aldım. De vuramadım işte. Sıkıntı orada, vuramadım.
Oğlum üstüme düştü lan. Herkes benim üstüme niye düşüyor?
Kaç!
Korktum oğlum.
Gel, altta olduğumdan olabilir mi?
Herkes benim üstüme.
Oğlum ne oldu lan ya?
Ay!
Ah, abi niye üstüme geliyorsunuz ya? Herkes üstüme geliyor aynı yerde.
Vallahi.
Her aşağıda olduğunda herkes üstüme.
Ne geliyorlar?
Hep Barış düştü, sonra sen düştün Eren. Hep üstüme düşüyor. Üstüme düşüyor. 90 atıyorum. Aa Eren. Aa Barış.
Oy Bremen ne yapıyorsun? Ama headshot attım ben orada, sayayım mı?
Öyle.
Bak orada headshot attım sayma. Sen de gördün. Hak var burada. Hak verin bana.
No scope attın değil mi lan?
Hı?
4'e şimdi 4. Hemen de 1 4 3. İdare eder lootlar geldi şu an. İyi de lootlar geldi.
Bana da aynı, ben aynısı bana da geldi.
Loot'u bırakmam lazım. Tamam böyle iyi.
İdare eder.
Şimdi.
Hayır. Oy, ya Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın noskop attım.
Oynuyordu lan. Helal. Hiç beklemiyordum ha.
Zıpladım noskop attım.
Hiç beklemiyordum biliyor musun? Ben seni dedim şimdi Barış var diye kafasını çıkartamaz sana.
Zıpladım noskop attım.
Barış var diye kafasını çıkartamaz sana. Helal. İyi, güzel oldu.
Artık hep noskop atacağım Mustafa'yı. Scope açarsam zaman kaybediyorum. Allah. Ay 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 ping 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 35 pingim var. Ay ping. Ay o da noskoptu. Abi ya. Öf. Burayı da açamadım. Merdiveni atsam kaçardım bir şekilde de. Açamadım merdiveni.
Karda 8'e vurdum ya. O bile çok etkiledi.
Sen de mi no-scope deniyorsun lan? Ay kanka böyle koymasaydın ölmüştün bitmiştin bitmiştin. Oha, manyak. Ne yapıyorsun oğlum? Roketle beraber atladık. Lan. Bak yine üstüne düşüyorlar Mustafa.
Allah Allah harbi lan. Roket atacak sana. Beni arasını
Ay.
Barış konsantre oldu, hiç konuşma, ben de öyle yapacağım.
Aynen.
Roketi yaptı ya. O çok iyi fayda etti.
Aynen 110 vurdu ya roket. Ondan sonra can gidince zor.
Aynen. Ondan sonra iyi.
Ama almak da öyle şeyden iyi oldu.
Ama ben Mustafa öyle vurdum ki bir şaştım. Ne oluyor?
Ben Eren'i çok güzel öldürdüm. Yaptım bu ilde açtım pompalıyla 90, sonra K98'de 91, bir daha pompalı öldü.
Aynen.
Güzel öldürdüm Eren'i. Ama Eren orada beni vurabilirdi yani. Bir şey yapamadı. Ama çaresiz kaldı çünkü şaşırdı.
Ama çok iyi noz kapattım. Ben bile şaşırdım orada.
Aynen. Oradan Oscar'ı ben hiç beklemiyordum. Bak yalan yok.
Ben de beklemiyordum atacağımı.
Ben diyorum ki şimdi Eren kesin kafasını çıkartamaz. Barış onu vurur diyor.
Loot var mı öbür yere gitmekte? Öbür yere loot yapmak var mı?
Var var.
He?
Varsa var.
Gitsin oğlum sakın eve ya.
Tamam. Okey, ben öbür eve gittim mi?
Ev aynen.
Bir yere gittim işte, ne olacak?
Aha geliyor. Ama vurdum ya. Hayır. Bom ya.
Ulan Mustafa.
Barış'ı iyi öldürdüm ama çok açıkta kaldı.
Aynen, ben çok açıkta kaldığım için bir de bozuk atmaya çalışamıyorum.
Ben vurdum. Korkma sakın.
Bakalım kim kazanacak.
Ben senin nerede can bastığını görmedim lan. Tactical'ı sevmiyorum ya.
Pickaxe deniyor ama zor. Zor iş. Eren pickaxe yemez.
Olsun, bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Ama P90'ı taradığı için aldı.
Helal. Aynen, taraması alırdım belki.
Başka silah olamasa olsa alamazdı. Ay, şey yapamazdı.
P90'ın mermisi bitti.
Direkt taradı ya P90'dan. Bir de yakınındaydı.
Aynen.
Ben P90'ın hep mermisini full tutarım lan. Hiç sıkmadım P90'ı. Full sniper denedim. <laughs> Sniper'ım var mı? Yok mu? Af af vallahi var. Sniper'sız yapamıyorum.
Böyle iyi.
Okey.
Uf.
Oy!
Üf, çok pis vurdu ha.
Ay!
İyi helal.
Vallahi içinden şey sıkma.
Güzel vurdu. Güzel vurdu helal.
Abi sniper'ım olmasa bu vuruşu atamazdım.
Bak Eren bu vuruşuna alkışlanır. Çünkü bayağı güzel vurdu. Ben bak sandım ki sen bana bakmıyorsun. Ben şey yapacaktım. Sana bir tane vuracaktım, bir daha hiç bakmayacaktım.
Ay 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 ay.
Eren sus sus. Aynı şey araya. Aynı şey araya. Barış mı Eren mi? Barış mı Eren mi? Eren bir taradı ama kıramadı. Bakalım Barış çok güzel vurdu. Barış.
Kaç vurdun lan?
Çok iyi vurdu.
97.
Eren'in bayağı canı az yani. Ama Eren buradan toparlayabilir diye düşünüyorum. Ama belli olmaz. Barış eğer iyi oynarsa alır. Hadi Barış. Hadi Eren. İkinize de güveniyorum. Bakalım kim alacak.
Abi benim oyunum kasıyor.
Barış vurursa alabilir. Kes de herhalde
80 canım var, nereye al? Onu satayım.
Çekti. Eren'in canını bayağı azalttı. Eren bakalım ne yapacak? Canı da var mı can? Can da sıkıntı. Zaten alan bayağı daraldı.
Can Ah be.
Alandan
97 havada çok iyiydi ya klasikler.
canım vardı lan.
Havada bir de çok fena kafaya vurdum 97.
Aynen. <laughs> Ama ne olduğunu şaşırdı.
Boşa zıplasa normal.
Ben oğlum benden olmuşum var ya bak. Bak Mustafa'yı vurdu. Ben vurmadım sanıyordum hala bakıyorum sniper'la.
Beş.
Meğersem öldürmüşüm. İnternet yavaş geldi birden. Bakıyorum etrafa yok.
Ama iyi vurdun, helal olsun.
Mustafa bile dedi yani, Mustafa çok zor vuruşlara şey yapıyor yani. O da iyi vuruş atıyor. Bazılarınki yani güzel, o bayağı iyi seçiyor vuruşları.
Ya bu iyiydi, yalan yok yani. İyi vurdum. Çünkü kafam çok dışarıda değil de inceden vurdum değil mi Eren?
Ama bu sefer sniper maalesef sniper'ım yok.
Ya bu elde olmasın. Söyleyemedim lan.
Aynen bu elde birini vurmayın. <laughs>
Dur Eren bekle bak ben sana ne getireceğim.
Kanka sniper versene bana ya.
Öyle pazarlamak yok oğlum. Osman pazarlamak.
<laughs> Osman pazarlama. O zaman ben de başka yerden alırım.
Bizim sınıfın çocuk.
Bana ne bana ne? O zaman ben de başka yerden alırım. Bana ne bana ne bana ne bana ne? Hop selamünaleyküm av tüfeği.
Nereden buldun lan altıyı?
Başka yere gittim.
Bizde moru var garda.
Bende de var işte mor. Ah! Kardeşim. Sende avugun moru var.
Yok altını var kanka. Avuzun altını var.
Ay.
Uy.
Ya ondan alskı baktım. Bakmadan vurmak daha iyi bence ya. Allah euzubillah.
Ay. <laughs>
Euzubillah.
Ya abi beni niye sıkıştırıyorsunuz ya?
Aha love can.
Lan Lomcan ben yaptım Lomcan.
Ama kanka seni öldürdü.
200 vurdum lan Mustafa'ya.
Nasıl?
114 vurdum oğlum ya. Sen beni sıkıştırdın öldürdü tabii. Barış. Hadi Barış. Hadi Barış hadi. Hadi beyler hadi. Hadi. Barış'tan güzel bir vuruş gelebilir. Ama Eren de vurabilir.
Aa, ben no scope deneyeceğim zaten sonra yok. Yani sen de can bas ben de basayım.
Allah!
Oğlum bak. Çalışmıyor ya.
Ay! Ay! No scope! Ben artık full no scope deneyeceğim.
Oğlum öldüm ya. Ya of ya.
Alandan öldü oğlum. Bir Eren canı kaçtı biliyor musun?
Geri zekalı kol yemin ederim ya.
Eren canı kaçtı biliyor musun?
5 mi?
Bir can dört kalkan.
Oğlum no scope atmışsın çünkü.
K98'e ben noskop attım.
Kol çalışmıyor ya.
Kanka benim de 25 canım vardı.
Orada aldım.
Pompalı yapsan ölürdüm.
Geri zekalı kol açmıyor gitti ya. Moralimi bozdu ya. Açmaya çalışıyorum burada açmıyor. Vallahi var öyle bir sinirlendim ki.
Ben de işte orada vurdum seni. Açsaydın, kapatsaydın vuramazdım. Sniper'ım var mı?
Yok ya nasıl ölüyorum anlamıyorum.
Var. Oh. Sniper'sız yapamam. Sniper'ım. Aslında bunları bırakıp fondik, fondik, 6 tane fondik yapabilirim. Mantıklı. Şimdi Barış 4'te. 4 nerede? 2'de kim var? Mustafa.
Bak çalışmıyor ha.
Hadi yakın yakın. Yakın yakın.
Oğlum ben bunun üstüne tutmadığım için çalışmıyormuş ya.
Ulan mantıklı mı var?
Ya of ya. Böyleden sonra videoyu bitireceğim ha. Ondan sonra sonradan kaydediyor kanka videoyu. Okey.
Okey.
Bakalım kim kazanacak.
Bak sen de görüyorum. Bak no scope atıyorum değil mi Barış? İzleyicilere bir no scope'um var.
What?
Of.
Güzel oldu.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.